Sanki ağlıyorum. Ben bile farkında değilim. Çenemden aşağıya bir sıcaklık dağılıyor, fark ediyorum. Ama kimse ağladığımı sanıp görmüyor. Umut yok. Galiba ben kendim için ağlıyorum. Kendi kendime, kendimle. Sadece belirsiz düşler, kuru ve sade ve ılıkça. Bana gelince neden ıslanmış düşler oluyor? Bense iki kere ağlıyorum sanki. Bir kendim için, bir de senin için. Yollara düşmek istiyorum. Puslu güneşin aydınlığını kestiği gecelerde, yollarda, yolların uzunluğunda uzamak istiyorum. Hesapsız düşüncelerin bedenimi ısıtmasından kurtulup tek başına yolun kesik çizgisini ortalayarak uzamak, kıvrılmak istiyorum. Zift kokularını yararak.
Şehirlerin, kentlerin isimlerini ardı ardına sıralamak istiyorum. Bu kentin kuru havası, kızgın ırsları boğazımı yakıyor. Ardımda terk ediliş şehirlerimi yalnızlığıma bırakarak uzaklaşmak istiyorum. Her günün sabahında yeni bir şehrin mahallesinde doğan güneşin ışıklarını karşılayıp bir şehri bir şehre terk etmek istiyorum. İçim içime sığmadan hep bir şehirde sığmama korkusundayım. Hep bir şehirde seninle karşılaşma korkusunun sızısı var yüreğimde. Ve ben kendime yabancılaşıyorum artık. Akşamların karanlığını gecenin zefir alacasına terk ederek gölgeme basa basa yürümek ve kendime ağlamak istiyorum sadece. Saatlerce ağlamak istiyorum.
Sadece saatlerce ağlamak. Sen de biliyorsun sensiz yaşayamayacağımı.
Yok muydu yaşadıklarımızın hiçbir anlamı?
Peki bende niye deprem etkisi yaptı? Aşkımızla inşa ettiğimiz her şeyi yıktı. En büyük katliam olarak tarihime yazıldı.
Birazdan gideceğin için fazla ömrüm kalmadı. Gördüğün ilk cami hocasına söyle, versin selamı.
Mahşere bıraktım sevgilim seninle olan hesabımı, ama orada bile sana kıyamayıp helal ederim hakkımı.
Gölgeme basa basa yürümek ve kendimi ağlamak istiyorum saatlerce. Ağlamak istiyorum sadece.
Kalabalık şehrimde yalnızlığımı ağlamak istiyorum işte. Sadece saatlerce ağlamak.
Bu şehirde sokak lambaları yandığında sadece onun sesini duyarsınız. Can Bestekar, Can Bestekar, Aziz Can, Aziz Can.